Ay. Ay Fatma.
Şehriban nereden çıkardın bu sporu be anacığım? Dayanamıyorum ben.
Sus Fatma, devam et. O gelini patlattığımdan beri iyi değilim. Düğüne kadar inceleceğiz kız.
Ya anacığım benim incelmem mümkün değil. Diyetisyen ne dedi? Önümüzdeki 10 yıl boyunca hiçbir şey yememen lazım demedim bana.
Ay, vallahi ben onu bunu bilmem Fatma. Oğlumun düğününe kadar zayıflayacağız.
Ama sanki gelinliği sen giyeceksin.
Olsun Fatma, fotoğraflarda güzel çıkalım. Damadın annesi pörsümüş demesinler kız. Bak Fatma, hiç yapmıyorsun, duruyorsun öyle. Böyle böyle yapacaksın kız, böyle böyle.
Şehriban, düğün tarihi belli oldu mu?
Sordum, sordum. Haziran'ın ikinci haftasına kadar alırım demişti. Almıştır herhalde adamcağız.
Şehriban, hadi bırakın da bir şeyler yiyelim anacığım.
Yok artık Fatma, yok artık. Hadi devam et, devam et. Zayıflayacağız kız, böyle böyle.
Şehriban, spor yapmak da acıktırıyor insanı. Yesene sen de.
Vallahi inanamıyorum Fatmiş. Spor yapmaya börekle mi geldin sen?
Ye kız ye.
Yemem Fatmiş. Düğünde insanlara ben Ceyhun annesine bak traktör lastiği gibi göbüş yapmış dedirtmem. Kız sporumuz bitsin. Ben üstüm başımı değiştireyim. Kandemir Bey'e gidip şu nikah tarihini kesin öğrenelim. Salon tutacağız daha kız. Patatesli mi kız o? Ay vallahi insanın nefsini zorluyorsun Fatma. Yasak bundan sonra spora börekle gelmek.
Sen belediyenin yaptığı bu spor aletlerinde spor yapıp da zayıflayan gördün mü anacığım hiç?
Vallahi ben de görmedim Fatmiş. Hepsi totişli popişli kadınlar. Ama ben ilk olacağım Fatmiş. Kalk eve de yürüyeceğiz.
Dolmuşa binelim bari ya.
Yok, çıkartacağım sana o yokuşu. Bayra karşı, bayra karşı.
Ben o kuş çıkamam be anacığım.
Çıkacağım Fatmiş. Rahmetli annem derdi. Gördü tabii tuzun yokuşunu belden aşağısı. Tövbe estağfurullah, konuşturuyor beni. Çıkacaksın o yokuşu Fatmiş. Hayır Fatmiş, yemeyeceğim. Zorlama beni. Kalk hadi. Çalı.
Aa, Şehriban abla hoş geldin.
Hoş bulduk oğlum. Ay bu ne biçim yer silmek Çinli, vıcık vıcık olmuş. Siz milyarlarca insansınız. Çin'de de böyle temizlik yapıyorsanız kokarsınız vallahi kuzum. Nerede Kandemir Bey? Allah!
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 Ah, aman, aman.
Allah! Ah!
İyi misiniz?
Ah! Ay Allah razı olsun. Vallahi siz düşüşümü yumuşatmasaydınız çanak çömlek patlardı.
Ah, estağfurullah, estağfurullah. İyi misiniz ha?
İyiyim iyiyim.
İyi.
Çinli oğlum, Kandemir Bey nerede?
İçeride, içeride. Ben Ahmet Yılmaz.
<laughs> Çok memnun oldum efendim. Siz de onun gibi çok efendisiniz. Ben de Şehriban, müstakbel dünürleriyim.
Öyle mi? Allah tamamını erdirsin.
Amin efendim, amin. Cemicim.
Derya o zaman sen adamdan bilgileri al, bizi haberdar et.
Tamam abi. Ya yok artık ya. Şehriban abla gelmiş Firuz'la konuşuyor. Abi ne yapıyor bu?
Sakin sakin. Şehriban Hanım selamlar.
Ay Kandemir Bey.
Kandemir'cim hiç söylemiyorsun. Damat polismiş ya. Ben polisimizin sabrına, tavrına hayran.
Polis ama komiserdir Ceyhun'um. Sizden iyi olması çok efendi çocuktur.
Ahmetciğim sen gitmiyor muydun?
Şehriban Hanım'ı görüp de muhabbete dalınca böyle... Şehriban Hanım aklıma şey geldi. Mesela bir durum olsa, bir hırsızlık falan.
Allah korusun.
Olur ha, belki. Hani öyle bir durumda bize yardımcı olabilir mi acaba hani?
İşi bu, işi bu çocuğun. <laughs> Siz istediğiniz zaman Kandemir Bey'den ulaşabilirsiniz çocuğuma.
Aa, yok ben kendim direkt ararım.
Olur.
Oldu o zaman Kandemir'cim çok kolay gelsin. Hayırlı işler, Allah bereket versin. Çok memnun oldum efendim.
Hadi Bey.
Saygılar.
Ay Kandemir Bey, niye efendi arkadaşlarınız var böyle?
Öyledir namussuz.
Ne haber Şehriban abla? Hayırdır? <laughs> Ne yapıyorsun?
Aa, şey için geldiydim ben.
Ne için efendim?
Derya ile Ceyhun'un nikah tarihleri belli değil mi?
Aa, babacığım sen o işle ilgilenecektin. Hayırdır ne oldu sahiden ya?
Ya sormayın Şehriban Hanım. Ya arkadaşımdı ya bu benim. Gitti, İstanbul'dan gitti.
Aa, nereye?
Güneydoğu'ya sürmüşler.
Sürdüler.
Sormayın.
Babacığım inanmıyorum ya. Doğru söylüyor olamazsın gerçekten.
Maalesef, maalesef.
Tüh. Aman ne yapacağım? <laughs> Sağlık olsun. Biz yarın Derya, Ceyhun ben gider alırız. Ay vallahi Kandemir Bey'den iyi ki öğrendik tarih almadığını. Yoksa yer bulamazdık.
Yani zaten sen öğrenmesen Kandemir abinin de hiç söyleyeceği yok. Değil mi Derya?
Ne yapsın adam? Kafası bir dünya işle dolu. Yani unutmuş işte öyle.
Neyse bu kadar önemli olan işlerde.
Ay aman annem boş ver, her şeyde bir hayır vardır değil mi kuzularım? Şey yap şu, aç müzik aç ya. Müzik aç, oynak bir şeyler aç.
Oynak bir şeyler mi?
He. Aç aç. Ha. İyi o, sesini aç. <laughs> Ay vallahi ben çok seviyorum bu şarkıyı. Düğününüzde de çaldıracağım. Çok kudu çok kudu oynayacağım. Düşmanlarım çatlasın.
Kolay gelsin. Nikah işlemleri başvurusu için. Kolay gelsin.
Sağ olun. Kimlikleri de alabilir miyim?
Sen de ver Derya'cığım.
Bir sorun mu var memur bey?
Allah Allah, ne sorun olacak kızım o.
Kimliğinle alakalı mı sordun?
Yok, hayır, yani tarihle ilgili bir sıkıntı var mı diye sordum.
Var. Mayıs ve Haziran'a talep etmişsiniz. İkisi de full.
Yani evlenemeyecek bu çocuklar <laughs> şimdi.
Ablacığım evlenecekler tabii ki de. Ya Ağustos'a tarih vereceğim ya da bahara. Yani birkaç aya evleniriz dersiniz, yerimiz var.
Bahar olsun, bahar. İyidir bahar.
Siz opsiyon tarihleri bize bir söyleyin. Biz ona göre seçelim.
Ağustos ve bahar ayları.
Baharda olsun. Baharda olsun oğlum, yapıverelim baharda, bitsin artık bu iş, beklemeyelim yazı değil mi? İyidir bahar.
Hı hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?